Devletimizi, polisimizi, askerimizi her türlü tehlikelerden koru. Cemaat çek kardeşim. Bize dünyada ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Ya Rabbi bizleri sen yoktan var ettin. Bu dünyaya haberdar ettin. Bizleri doğru yoldan ayırma. Bizi ancak sana kulluk eden kullarından eyle. Dertlilere deva, borçlara da, hasta kullarımıza acil şifalar ver Ya Rabbi. Şu cennet vatanımıza göz diken, birlik beraberliğimizi bozmaya çalışan iç ve dış güçlere fırsat verme Ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri Kur'an'ı okuyan, Kur'an'ı yaşayan, Kur'an'ın yolunda giden, anaya babaya bakan, babadan anadan hayır dua alan kullarından eyle. Ya Rabbi ülkemiz bilindiği gibi İslam ülkesi. Ülkemizde cami çok fakat camiye gelen cemaatimiz yok. Camilerimizi cemaatsız, minarelerimizi ezansız, kalplerimizi imansız bırakma Ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri doğru yoldan sapanlardan, kör şeytana tapanlardan, yatsıyı kılmadan yatanlardan, piyasada onun bunun dedikodusunu yapanlardan eyleme. Ya Rabbi bizleri boşlu boşlu gidenlerden, namazı terk edenlerden, kul hakkıyla gidenlerden, kul hakkıyla gidenlerden bir de amanete hıyanetlik edenlerden eyleme Ya Rabbi. Bizleri ben ölmem ki diyenlerden, yetim hakkı yiyenlerden, babayı anayı bakamayıp huzur evine verenlerden de eyleme Ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri pis işlere bulaşanlardan, iki yüzlü olanlardan, namazı gösteriş için kılanlardan, bir de yaptığı iyiliği başa kalkanlardan eyleme Ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri başkasının namusuna bakanlardan, Ya Rabbi bizleri başkasının namusuna bakanlardan, göz zinası yapanlardan, nefsine hakim olamayıp ahiretini yıkan kullarından da eyleme Ya Rabbi. Bizleri görünür görünmez kazalardan, belalardan, yangınlardan, zelzelelerden, sel felaketinden muhafaza eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi bizim dualarımızı kabul eyle, bizim günahlarımızı bağışla. Bu ölen Sadık amcamın da günahını bağışla, onu cennetine koy. Onu Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yanında cennette komşu eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri seni sevenlerden, sana kulluk edenlerden, doğru yolda gidenlerden, ahirete doğru yola gidenlerden, Allah'ına kulluk edenlerden, bir de cennetine girenlerden ve el açıp sana bol bol dua eden kullarından eyle Ya Rabbi.
Maden kazası.
Ya Rabbi bizleri, Ya Rabbi bizleri son nefesimize buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek bizlere çene kapamayı nasip eyle Ya Rabbi. Biz de bizleri elden ayaktan düşürmeden, çoluğumuza çocuğumuza, en yakın akrabalarımıza bizi muhtaç etmeden bize üç gün yatak, dördüncüsü gün toprak eyle Ya Rabbi. Senin her şeye gücün yeter. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
O kadar da isteme.
El Fatiha.
Ağzına yüreğine sağlık.
Hepiniz Allah'a emanet olun, bana verin.
Maden kazasında şehit olan şehitlerimize rahmet eyle deyin. Dua etsene ya.
Onu.